Bahar Candan podyumda.
Ellere yalan söyledim, hep attım kederimi içime. Yangına körükle gitmem, büktüm boynumu kaderime. Ne derlerse desinler canım, razıyım inan her şeye. Senden ayrılmaya hiç cesaretim yok. Ellere yalan söyledim, hep attım kederimi içime. Yangına körükle gitmem, büktüm boynumu kaderime. Ne derlerse desinler canım.
Hoş geldin Bahar.
Merhaba.
Nereye gidiyorsun?
Ben ablamın doğum gününe gidiyorum.
Peki, gel bakalım.
Çünkü Nihal'in doğum günü yaklaştı.
Hı? Ayshan.
Belki gerçekten bunları giyerim.
Duymadım nereye gittiğini.
Ablasının doğum gününe gidiyor.
Ha, ablanın doğum gününe gidiyorsun. Eldivenlerini çok beğendim. Şu kolluklarını çok beğendim.
Bakın melek gibi.
Ayakkabıyı bence güzel kullanmışsın. Sadece saçını farklı isterdim ve çantanı farklı isterdim. Bu kadar.
Meral.
Bugün sanırım piştinin ya da iki tarzın yorumlaması diye mi yorumlayayım bilmiyorum ama aynı butiler, file çorap, deri şort, gömlek.
Bu bahar olanı. O.
Hepsi aynı sanırım ikinizin de, değil mi? Yeşim'le Bahar'ın kıyafetinden bahsediyorum.
Ne kötü bir pişti. Pişmedi. <laughs>
Giyinenler düşünsün diyorum. Yani yakıştırdım Bahar, sadece şortun biraz daha...
Bilmiyorum, umursamıyorum yani. Aha.
Devam et Meral.
Şortun biraz daha uzun olmasını tercih ederdim ama onun dışında yakıştırdım.
Yağmur.
Evet, ben de biraz daha uzun olmasını isterdim.
<clears throat> Ya, standart bir kombin değil bence, güzel görünüyorsun. Numaralarını da sevdim. Saçların da bence böyle çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Yeşim. Şimdi beğenmesen olmaz. <laughs>
Hangisi hangisinden feyz almış çok <laughs> merak ettim.
Hiçbiri de birbirinden feyz almadı.
O zaman şuna bir açıklık getireyim Meral'ciğim. Kimse kimseden feyz almadı. İkimiz de birbirimizden feyz alacak insanlar değiliz. İkimizin de ayrı tarzları var, bu birincisi. İkincisi, dün akşam yorgunlukla buradaki dolabımın içinden askıları alırken bugünkü kombinimi eve götürmüşüm. <laughs> Evet.
Onu ben.
Olanla çıktım diyorsun.
Ve dolabımda olanlar, oradaki dolabımda olanlarla bunları uydurabildim. Ve son anda da Bahar'la gömlek ve şortlarımız ve ayakkabımız ve filemiz aynı olmuş. Yapacak bir şey yok. Yani bu. Kimse kimseden feyz almadı. Bunu da açıklamasını yapayım da arkadaşlar. Bugün böyle çıkmayacaktım. Dolabımdakilerden uydurabildiğim kadar böyle çıktım. Bahar, kollarındaki aksesuarları beğendim. Gömleğin, deri şortun, <laughs> fileni beğendim. Sadece bu kombinde istemediğim şey pomponun.
Teşekkür ederim.
Tuğba.
Kollukların güzel görünüyor. Değişik bir hava katmış. Buradaki siyah lekeni de beğendim. Yani güzel görünüyorsun ama çantanın da parlak olmasını istemedim. Çünkü elinde de var ya.
Aslında parlak değil.
Yani buradan bana doğru olan kısmı parladı gözüme.
Şu kısmını alırsanız sevinirim.
Bana parlayan kısmını gördüğüm için sadece.
Bunları koparabilirim. Anlayışınıza sığındım. Bence de parlak olmamalı, haklısın.
Yani güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Selay.
Kollarındaki aparatlar güzel. Değişik bir hava katmış.
Bu klimanın duvar aparatı çünkü.
Biraz belki
<laughs> Teşekkür ederim aparatımı beğendiğin için.
Devam et Selay.
boynundaki biraz fazla büyük geldi bana. Biraz daha küçük olabilirdi. Şortunun kısalığı çok o kadar gözüme batmadı. Gömlek uzun olduğu için. Yani bol olduğu için. Saçların düz fön olsa daha güzel olurdu. Bu kadar.
Hazır mısın? Geçebilirsin.